Hi guys, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha doğrusu Minecraft'ta değil de Minecraft portal dünyamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün güzel bir portal yapacağız ve şu ana kadar gerçekten çok güzel bir portal olacağını düşündüm ve Johnny Bravo portalı yapmaya karar verdim. Bu fikri ben bulmadım arkadaşlar. Bu fikri siz buldunuz. Daha, daha, daha doğrusu bir arkadaş buldu ve bu arkadaş şu an ekranda görüyorsunuz. Siz de e, yorum atabilirsiniz istediğiniz fikirleri. Abi şu portal istiyorum diye yorumlara hemen yazabilirsiniz. Ben o yorumları gerçekten ciddiye de alıyorum ve e, o yorumları değerlendiriyorum ve videoyu çekiyorum. Yani istediğiniz varsa portal alta yazın abi. Yazın gitsin. Yazın gitsin, ben onlara bakarım ve e, güzel ve hoş bulursam onu kesinlikle çekerim abi. Şüphesiz çekerim yani, emin olun çekerim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ee, yani mantıklı olsun. Yani o portal mantıklı olsun. Mesela Johnny Bravo gibi bir portal olsun. Johnny Bravo yazmış bir arkadaş, çok mantıklı bir portal olacağını düşündüm ve şu an çekiyorum gördüğünüz gibi. Ee, ve gerçekten güzel bir portal olacak. Öyle düşünüyorum. Evet. Bugün Johnny Bravo e, portal çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Johnny abimiz burada. E, yakışıklı abimiz burada. Saçları falan görüyorsunuz. E, bizi güzel bir şekilde portalın önünde karşılayan Johnny abimiz e, burada. Johnny Bravo kimdir dersek, Johnny Bravo çocukluğumuzda herkesin tanıdığı, izlediği, çocukluğumuz Johnny abimizle büyüdüğümüz, yani çocukluğumuzda çok izlediğimiz bir çizgi filmdi. Yani şahsen sizin öyle miydi bilmiyorum ama benim öyleydi. Johnny Bravo'yu ben çocukluğumda çok izledim yani. Çizgi filmlerini çok izledim. Siz de izlemişsinizdir muhakkak. Öyle düşünüyorum. İzlemeyenler de olabilir. Bilmiyorum ama gerçekten hatırlayanlar bilir. Gerçekten çok eğlenceli günlerdi. Gerçekten zevkle izlediğim bir çizgi filmdi. Hatta en sevdiğim çizgi filmlerin arasındaydı diyebilirim. Evet arkadaşlar, uzatmadan portalımıza geçelim abi. Evet, portalımıza geçelim uzatmadan. Ee, bu bizi karşılayan Johnny abimiz var hemen e, portalın önünde. Bir soralım bakalım Johnny abimiz bizden ne istiyormuş. Hadi bakalım. Merhaba dostum, bana bir iyilik yapman gerekiyor diyor. Tabii ki de. Biz zaten herkese iyilik yaptığımız için Johnny abimize de yapacağız. Evet, yapabilirim abi, ne istiyorsun dedim. Köpeğimi kaybettim bu koca şehirde diyor. Onu bul ve bana getir diyor. Evet, lütfen onu getirmen için yandaki sandıkta gerekli eşyalar var diyor. Ee, dediği şey çok basit, kısa, kısa ve öz arkadaşlar. Fazla kafa karıştırmayacak şekilde köpeğimi bu koca şehirde, bu koca şehirde, evet gördüğünüz bu koca şehirde kaybettim diyor ve onu bana getir diyor. Ee, biz de Johnny abimizi kırmayacağız ve o bu koca şehirde o köpeği bulacağız. Umarım bulabiliriz. Çünkü Ya umarım buluruz yani. Ee, şurada sandıkta hemen kayışımız varmış ve kemiğimiz varmış. Evet. Evcilleştirebilmemiz için bunları vermiş Johnny abimiz bize. Çünkü bize saldırabilir köpek. Evet abi, portal burada. Portal burada. Gördüğünüz gibi güzel bir portal. Bu arada Bu arada unutmadan bunu unutmayacağımı söylemiştim aslında. O kişiye söyledim mi bilmiyorum ama bir arkadaş demiş ki abi portala tersten girer misin? Evet abi, ilk defa böyle bir çılgınlık yapalım. Ee, bir arkadaş demiş, belki şu an ekranda görüyorsunuz. O yorumu bulabildiysem videoya koymuşumdur. Ee, portala tersten girer, girer misin demiş. Ee, o kıvrak zekalı arkadaşımızı kırmayacağım ben de. Ve portala ilk defa tersten gireceğiz abi. Evet. Portala girdik. Evet, girdik ve bir şey olmadı. Neden bir şey olmadı hemen açıklayayım. Çünkü bir şey olmadığına göre arkadaşlar bizi yani zaten olay yerindeyiz yani. Olayın yeri burası. Yani burada bulmamızı istiyor. Yani onun için bir yere gitmedik. Ama sonuç olarak da portalımız var. Yani kısaca bu alanda aramamızı istiyor yani. Onun için bir yere gitmedik. Zaten doğru alandayız. Evet. Onun için fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şu lanet olası köpeği bulalım abi. Çünkü köpeklerden hiç haz etmiyorum. Çünkü çok saldırdılar bana. Minecraft'ta genellikle çok saldırıya uğradım abi. Bu köpekler tarafından. Köpekleri hiç sevmesem de umarım bu köpeği buluruz. Ve Johnny abimize teslim ederiz. Ve karşıda gördüğünüz gibi bir portal daha var arkadaşlar. Bu portal, evet, büyük bir portalmış. Ve orada Burak var. Burak oyunda var. Evet. Gördüğünüz gibi Burak oyunda abimiz orada. Ona da bir selam vermek isterdim ama şu an gerçekten ee, bir köpek bulmamız gerekiyor. Ve bu köpek bu koca şehirde nereye gitmiş olabilir? Hiçbir fikrim yok ama yerdeki pati izlerini takip ediyoruz şu an. Siz de zaten anlamışsınızdır bunların bir pati izi olduğunu. Gördüğünüz gibi şöyle bir gidelim abi. Bak hoppala. Şimdi şuradan düşmüş olabilir mi? Şimdi şöyle bir atlayalım, bir bakalım burası neresi. Aman düşmeyelim. Vazgeçtim diyebilirim abi. Çünkü su akıntısı bizi... Heh. Şöyle bir kurtulalım. Ee, hoppala. Hoppala. Yalnız bu arada bir şey kıramıyoruz ve dökemiyoruz. Onun için de Game Mode sıfıra geçmekte yarar var. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle çıkalım, evet. Devam edelim.
Ee, evet abi. Şuraya gitmeyeceğiz herhalde. Şimdi pati izlerini zaten burası o kısımmış. Aşağı inebiliyormuşuz. Niye oradan öyle bir salaklık yaptık onu hiç bilmiyorum ama aşağıya bak. Burada yok zaten, evet, görebildiğimiz gibi. Zaten izler buradan devam ediyor. Evet, buradan devam ediyor ve bitti. Evet, şuradan. Şuradan devam ediyor. Şimdi iki yol var. Hem orada hem burada abi. Şimdi önce öncelikle şuraya bir bakalım hızlıcana. Burada bir arkadaş var mı? Kuçu kuçu neredesin ya? Şurada. Şurada bir kalp mi var? Burada bir kalp var arkadaşlar. Kalp gelince aklıma bir like geliyor. Onun için bu arada e, like atabilirsiniz videoya. Şu an videoyu beğendiyseniz, yani videodan zevk alıyorsanız kalp atabilirsiniz. Ne kalbi pardon. Kalp görünce kalp gitti. Aklım kalbe gitti. E, like atabilirsiniz videoya. Kalp atın ve evet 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 abi, duydunuz mu siz de? Duydunuz mu? Burada bir köpek sesi geldi. Nereden geldi o? Havlama sesi geldi. Çok yakınlardayız. Nerede? Nereden geldi o? Heh. Ah, kastı. Nerede? Heh, şurada mı? Yo, burada da değil. Tuvaletlerin... Heh, şurada. Şurada. Nereden geliyor ya? Allah Allah. Bir dakika. Burada iz bitiyorsa... Ha, anladım herhalde. Şurada köpek mi var? Evet abi, evet. Köpek. Köpeğimiz orada. Yalnız onu şimdi nasıl çıkartırız buradan? Şunu bir kıralım. Abi ya. Şunu da kıralım. Evet, sıkışmış ya. Burada ölür ya bu hayvan. Köpekleri sevmem ama yine de bu tatlı bir köpekmiş. Şöyle hemen tutalım abi. Şuralarda kıralım ki. Şimdi Johnny abimize bu köpeği götürelim ve videoyu da bitirelim arkadaşlar. Hayda, ne oldu? Gelmiyor mu? Evet, gelmiyor çünkü şöyle bir ayağa kaldıralım arkadaşımızı. Evet, hadi bakalım. Gel benimle, takip et beni. Heh, güzel. Gidiyoruz abi, evet. Bu tatlı bir köpekmiş ya. Gayet tatlı biriymiş. Dediğim gibi köpekleri sevmiyorum ama tatlıymış. Hemen şuradan gidelim. Ve Johnny abimize şu köpeği teslim edelim abi. Evet. Hadi bakalım. Güzel ya.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, videoya like atabilirsiniz, yorum da yazabilirsiniz. En önemlisi şu portal istiyorum diye yazabilirsiniz. Ben sizi kırmam. O portalda çekerim. Evet. Burası yalnız koyun yüzüyor da ya. İlginç. Evet. Gidiyoruz ya. Güzel oldu bu portal. Şimdi neredeydik? Şuradan mı geldik? Herhalde. Heh. Johnny abimiz de orada. Bizi bekliyor. Evet. Evet abi. Johnny abi geldik abi. Köpeğim burada. Şöyle koyalım. Ve şöyle de oturtturalım. Ve şöyle gidelim abi. Evet arkadaşlar, bu portalın da burada sonuna geldik. Yani daha doğrusu bu videonun da burada bir sonuna geldik. Ee, diğer portal videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoya like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Ee, diyecek evet pek de bir şey kalmadı. Onun için görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki portal videolarında görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.